Siz de Belçika'da ucuza ev alabilirsiniz. Doğru eve doğru fiyatı vererek on binlerce euro tasarrufta bulunabilirsiniz. Belçika'da nasıl ucuza ev alırım video serimle karşınızdayım ve bu serinin sonunda siz de adeta bir emlakçı gibi evlerin fiyatlarını analiz edebilecek ve doğru teklifleri yapabilecek konuma geleceksiniz. İyi seyirler. Videomuzun ilk serisinde 4 farklı web sitesinden bahsedeceğiz. ImmoWeb, Zimmo, Realo ve Bidit. Fakat gelin hangi faktörlerin bir evin fiyatını belirlerken rol oynadığına beraber bakalım. Birincisi tahmin edebileceğiniz gibi lokasyon. Bir evin nerede olduğu, hangi okullara yakın olduğu, ulaşım araçlarına mesafesi, hangi alışveriş merkezine yakın olduğu oldukça önemli. Tabii ki evin bulunmuş olduğu mahalle ne kadar sessiz, ne kadar gürültülü, bunlar da çok değerli. İkincisi mülkiyetin türü ve aynı zamanda size sunmuş olduğu toplam yaşam alanı. Bir evin apartman, sıralı ev veya müstakil olması fiyatı doğrudan etkiliyor. Ama aynı zamanda toplam yaşam alanına baktığımızda hem evin size doğrudan sunmuş olduğu yaşam alanı hem de arazinizin toplam yaşam alanı fiyatımızı doğrudan etkileyen faktörlerden bir tanesi. Evde bulunan oda sayısı, banyo sayısı ve tuvalet sayısı da bu fiyatlandırmanın içerisine dahil. İlerleyen süreçte farklı araçları kullanırken bunları detaylı bir şekilde zaten görmüş olacağız. Üçüncüsü de evin enerji değeri. Özellikle krediye başvuracaksanız bankanın ilk sorduğu sorulardan birisi de bu. Evinizin kaç kilowatt saat enerjiye sahip olduğu. Bu sizin evin içerisine taşındıktan sonra da yapmanız gereken masrafları da doğrudan etkileyebilecek bir şey. O yüzden faktörlerimizin 3. sırasında geliyor. Evin değerini belirlerken gerçekten çok önemli. Burada küçük bir not düşmekte fayda var. Bölgeden bölgeye enerji değerinin belirlenmesi farklılık gösteriyor. Özellikle Brüksel bölgesinde 0'dan 50'ye kadar olan bölüm A iken Flaman bölgesinde 0 ile 100 arası olan bölüm A. Mesela evinizin enerji değeri 151 ise Flaman bölgesinde bu B iken Brüksel bölgesinde bu D olarak değerlendiriliyor. Dördüncüsü evin renovasyon durumu. Yani evi aldığınız zaman doğrudan içine girip oturabilir misiniz? Yoksa birçok renovasyon sizleri mi bekliyor? Bu sorunun cevabı aynı zamanda evin değerini de doğrudan etkileyen faktörlerden bir tanesi. Beşincisi evin bahçesi veya terasının olması. Özellikle apartmanlarda evin bahçesinin veya terasının olması evin değerini etkileyen bir faktör. Ve tabii ki de son olarak garaj durumu. Evin kapalı veya açık alanda garajının olması şehir merkezlerinde çok ciddi anlamda fiyatı etkileyen ayrı bir faktör. Son olarak bu altı başlığımıza tekrar bakalım. Lokasyon, tür ve yaşam alanı, enerji seviyesi, renovasyon durumu, bahçe ve teras ve son olarak garaj.
Bu altı kategori herhangi bir evin fiyatını belirlemede sıkça kullandığımız parametrelerin genel çerçevesini oluşturuyor. Gelin hızlı bir şekilde ImmoWeb'ten başlayalım. Ana sayfaya gelir gelmez bizi bir adres çubuğu karşılıyor. Burada gördüğünüz gibi AI düğmesi var. Satın alma, kiralama ve evin değerini tahmin etme ile alakalı birkaç farklı araç var. Bunlara geleceğiz. Ben ilk etapta bütün filtrelerin oluşturulup ardından harita tarafına geçilmesi taraftarıyım. Çünkü bu şekilde evin nerede olduğunu, hangi fiyata doğrudan nerede olacağınızı görebiliyorsunuz. Evet, filtreler tarafına geldiğimiz zaman AI Search var. Ben bunu çok kullanmıyorum, çok da tavsiye etmiyorum. Çünkü henüz daha o kadar gelişmiş bulmuyorum açıkçası. Lokasyonlara henüz şimdilik bir şey girmiyoruz. Evin türü, şimdilik ev diyelim. Burada farklı apartmandır, ev apartman beraber arayabilirsiniz veya yeni projeleri doğrudan arayabilirsiniz. Fakat yeni projeler bu videonun konusu olmadığı için şimdilik geçiyorum. Burada evin türünün alt kategorileri var. Ben bunların da kullanılmaması taraftarıyım. Çünkü birçok kendi evini satan, yani emlakçı aracılığı olmayan kendi evini satan ev sahipleri bunu yanlış olarak kullanıyorlar. Çünkü kendi evlerini satan ev sahipleri bu aracı özellikle yanlış kullanıyorlar. Burada yapmış oldukları yanlış bir seçim sizin yanlış bir şekilde filtrelemenizi sağlıyor. Bu yüzden normalde göreceğiniz bir evi veya ilanı görmüyorsunuz. O yüzden ben bunu kullanma taraftarı değilim. Aşağı doğru iniyoruz. Burada bütçenizi belirleyebilirsiniz. İşte 100 bin, 200 bin arası veya 300 bine kadar belirleyebilirsiniz. Satın alma tarafı olduğu için anında taşınılabilir olması bence çok önemli değil. Ama sizin için önemliyse buradan işaretleyebilirsiniz. Burada satışın türüyle alakalı bir filtremiz var. Burada yeni yapılan evler, Bidit'teki yapılan halka arz edilmiş satışlar ve Annuity Sales dediğimiz biraz daha farklı bir tür. Fakat şimdilik bunu dahil ediyorum. O detaya girmiyorum. Tenement Building dediğimiz birden fazla dairenin içinde olduğu binalar. Bunları da yapabiliriz ama hepsini kapsayıcı bir şekilde yapmak en önemlisi. Çünkü özellikle yatırım için arıyorsanız kendisi doğrudan satan insanlar dediğim gibi bu filtreleri düzgün bir şekilde maalesef çok kullanamıyorlar. O yüzden bu tarz kısıtlamaları yapmaya bence hiç gerek yok. Bu kısımlara atlıyorum biraz çünkü mutfaktan vesaire bahsediyor. Eğer sizin için önemliyse arazinin boyutunu yazabilirsiniz. Minimum, maksimum olarak. Kaç fasat olduğunu buraya yazabilirsiniz. Ve burada birçok gördüğünüz gibi filtrelerimiz var. Enerji sınıfı da dediğim gibi burada. Hadi aramaya başlayalım.
Burada çok 10.000'den daha fazla olduğu için gördüğünüz gibi haritada 39.000 var. Listede sadece 10.000 gösterebiliyor. Fakat ben haritayı kullanma taraftarıyım. Evet. Şimdi haritanın güzel tarafı şu sağ yukarıda gördüğünüz iki farklı aracımız. Burada istediğiniz kadar yakınlaşabiliyorsunuz. Mahalle mahalle arayabilirsiniz. Ve mesela Vilvoorde tarafına geldik. Dedim ki ben bu tarafta arama yapmak istiyorum. Şimdi gördüğünüz bu turuncular under option olanlara hiç boşuna uğraşmayın. Çünkü under option'lar genelde halihazırda satılmış evler. Yani bunların %95'i, %99'u zaten anlaşılmış, satılmış. Bankadan kredi onayı bekleniyor. Yani banka kredisi gelmeyebilir, bir şey olabilir. O zaman tekrar zaten bunu under option'dan kaldırıp normale geçiriyorlar veya ilanı yeniliyorlar. O yüzden under option'lar bizi çok alakadar etmiyor. Evet, bakalım mesela 380 bin euro, 151 metrekare. Burada direkt bilgileri var. Bu biraz bir süre geçmiş bu koyulalı. Çünkü gördüğünüz gibi bu yeni olduğu zaman yeni logosunu da burada görmüş oluyoruz. Mesela 990 bin, 605 metrekare. Güzel. Evet, 495 bin. Şimdi bu 495 bin euroluk ilan bana biraz şüpheli geldi açıkçası. Şimdi bu ilanda 4 yatak odası var, 173 metrekare. Fakat istemiş olduğu rakam bana biraz yüksek geldi. Yani ben bunu biraz incelemek, araştırmak istiyorum. Bu ilanın detaylarını açtım. Burada adresim var. Konumuna bakalım. Yakınlaştırıyorum. Anladığım kadarıyla çıkmaz bir sokak. Bunun böyle olması gayet güzel. Daha sessiz olduğu anlamına gelir. Ön tarafında başka evler var. Arka tarafında bahçesi var. Fena değil. Güzel bir yere benziyor. Şimdi gelin öncelikle bu evin değerini belirleyen ilk araçlarımızdan birine başlayalım. Bakacağımız ilk şey ImmoWeb'in kendi veri tabanında bulundurmuş olduğu fiyat haritası. Burada tüm Belçika'daki tüm mahallelerin, tüm adreslerin tek tek geçmişe dönük kaç fiyata satıldığı ve mahallelerinin hangilerinin daha değerli, hangilerinin daha ucuz olduğunu görebildiğiniz bir harita. <clears throat> Ve burada aşağı indiğiniz zaman gördüğünüz gibi ortalama fiyatlar yazılmış. İşte Anvers bölgesinde metrekare başına düşen fiyat, Brüksel bölgesinde metrekare başına düşen fiyat. Ondan sonra farklı farklı bölgeler sıralanmış ve ev ve çünkü aynı arazide hem ev hem apartman olabilir. Hani araziye göre. O yüzden hem evi hem de apartmanı ayrı ayrı belirtmişler. Gördüğünüz gibi evinki çok daha düşük. Çünkü atıyorum 100 metrekarelik bir arazide veya 200 metrekarelik bir arazide çok fazla apartman sığdırabilirken ancak bir tane ev sığdırabilirsiniz. Metrekare fiyatlarının farklı olmasının asıl sebebi bu.
Gördüğünüz gibi burada çok farklı fiyatlar yazılmış. Buradan da aslında hangi bölgelerin daha değerli olduğuna dair bir fikir edinebiliriz. Şimdi evimize tekrar geri gelelim. Haritamıza bakalım. Şurada bir yerde. Veya direkt şöyle yapalım. Hiç uğraşmadan adresimizi buraya yapıştıralım. Evet. Şimdi bize vermiş olduğu apartman ve daire metrekare, özür diliyorum. Apartman ve ev metrekare fiyatlarımız bu şekilde. Şimdi bize vermiş olduğu apartman ve ev metrekare fiyatları bu şekilde. Sistemin bize vermiş olduğu apartman ve ev metrekareleri bu şekilde. Şimdi kabaca bir hesap yapabiliriz. Çünkü ev 173 metrekare. Kabaca bir hesap yapabiliriz. Şimdi evimiz 173 metrekare. 173 çarpı 2463. 2463. Yani diyor ki bu evin ortalama değeri 426 bin euro civarında. Yani bu zaten hali hazırda ilk uyarıyı verdi. Yani bu istenilen 495 bin euro oldukça yüksek bir rakam. Tabii ki sadece bu araca bakarak karar vermek çok aceleci olur, çok üstünkörü olur. Gelin bir de ikinci aracımıza bakalım. Şimdi bu ikinci aracımızda evin tek tek özelliklerini girebiliyorsunuz. Yani o bahsettiğimiz 6 faktörün nasıl evin fiyatında rol oynadığını hep beraber buradan görebileceğiz. Tekrar adresimizi yazıyoruz. 9 numara Billboard. Evet. Adresimizi girdik. Ev olarak işaretledik. Ondan sonra arazimiz ne kadardı? Ev 173 metrekare, 161 metrekare arazimiz var. 173'ü yazdık. 161'imizi yazdık. 4 odamız var. Banyo 1'di diye hatırlıyorum. Evet, banyomuz 1. Bahçemizle alakalı evet 71 artı 13, 84 metrekare bahçemiz var diyebiliriz. Bu house değil, yanlış olmasın, sıralı ev. Şimdi burada bloktu seçeceğim. Çünkü evin ön tarafında hatırladığınız gibi farklı bir ev daha vardı. Yani öyle tek başına boş araziye bakan bir yer değil.
Gördüğünüz gibi o yüzden blok seçiyorum. Basement ile alakalı bir şey görmedik. Bahçesinde 84 dedik. Ve içerisinde bir tane de parking alanı var. Devam edelim. 2001'di diye hatırlıyorum. Yanlış olmasın. Evet. 2001 yılında yapılmış. Toplamda 3 katı var bu arada. Onu düzeltelim. B seviyesinde. Biraz eskide kalmış ev. Yani fotoğraflara baktığım zaman tabii ki yani perfect condition değil. <clears throat> Yani bir tık eskide kalmış. Ben o yüzden bunu nice condition olarak yapıyorum. Halihazırda büyük bir renovasyona ihtiyacınız olmasa da yani küçük bir yenilemeye ihtiyacı olabilir. İşte fayanslar sanki biraz eski tarz gibi geldi bana. Ondan sonra duvar boyaları vesaire yapılabilir. Kapılar belki biraz değişebilir. Buradaki parke değişebilir. Bunlar biraz eski kadar kalmış gibi duruyor. Parking alanımız zaten mevcut. Evet, yani gördüğünüz gibi bir eskime halimiz mevcut. Şimdi geri dönüp şunu 3 kat olarak değiştirmemiz lazım. Orada hata yapmayalım. 3 kat dedik. Evet. 2001 B sınıfı. Evet. Şimdi burada ImmoWeb sizden bilgiler topluyor ve bu bilgiler ışığında emlakçılar size bilgilerinizi veriyorlar. Onlar da sizle iletişime geçiyor eğer satıcıysanız. Fakat alıcı olduğumuz için bunlarla uğraşmamıza gerek yok. Evet, bakalım şimdi evimizin değeri ne kadar çıkacak. Burada ekstra bilgilerimizi girmemiz gerekiyor. Ve evimizin değeri 465.000 euro çıktı. Yani gördüğünüz gibi hali hazırda 495'in bayağı bir altındayız. Fakat ben bununla da kalmak istemiyorum. Zimmo'nun da fiyat tahmini aracını kullanarak harmanlanmış bir sonuç elde etmek istiyorum. Hatırlarsanız ilk başta 426 çıkmıştı. Farklı faktörlerin bilgilerini de girdiğimiz zaman 465'e kadar çıktı. Bakalım Zimmo bu konuda bize ne diyecek? Zimmo'ya geldiğinizde de yine tabii ki sizi bir arama çubuğu karşılıyor. Evin türü, fiyat kategorisi, ondan sonra kaç tane yatak odasına ihtiyacınız var vesaire vesaire bunları girebiliyorsunuz. Satın almamı, kiralamamı bu şekilde girebiliyorsunuz. Fakat şu Advanced tarafına geldiğiniz zaman burası bana biraz karmaşık geliyor. Yani ImmoWeb'e göre karşılaştırdığım zaman sonuçta aşağı yukarı aynı şeyleri yapıyorlar. Fakat kullanıcı deneyimi açısından ImmoWeb'i ben daha çok tercih ediyorum açıkçası. Şimdi burada belki hızlıca bir Vilvoorde diyebiliriz.
Burada ev diyebiliriz. İşte fiyat burada seçebiliyorsunuz. Şimdi herhangi bir değerlendirme yapmıyoruz. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde gözüküyor. Evler de yine burada. Bu arada eğer gerçekten ciddi bir şekilde ev arıyorsanız size tavsiyem bu bahsettiğim 4 siteye de aradığınız bölgede ciddi bir şekilde araştırmanız. Çünkü bazı ilanlar sadece o siteye özel olmuş oluyor. Siz de bu sayede fırsatları kaçırmamış olursunuz. Evet, Zimmo bu şekilde. Fakat benim burada Zimmo'da göstermek istediğim nokta bu Price Guide dediğimiz fiyat belirleyen araç. Şimdi tekrar gelelim. Buradaki adresimizi yazalım. Şunları silebiliriz. Ve zaten otomatik buluyor. Güzel tarafı burada evi göstermiş oluyor size. Gördüğünüz gibi tam ortadaki ev. İkili. Bu sizin aradığınız ev mi diye soruyor. Ondan sonra evet. Burada evin türünü seçiyoruz. Zaten bunlar halihazırda gelmiş oluyor bu arada bu bilgiler. Çünkü Rock Estate dediğimiz bir tane genel veri tabanı var. Bu veri tabanından bilgileri otomatikman çekmiş oluyor. Şimdi yaşam alanımız 173. Yapılış tarihimiz 2001. Burada and ve or diyor. Eğer bu EPC değerini girmezseniz yine tekrar alabilirsiniz. Fakat doğru sonucu elde etme açısından EPC değerini de girelim. EPC değerini hatırlamıyorum. Bakmamız lazım. 165. Evet, buraya da 165'i girdiğimiz zaman evet, Zimmo'nun bize söylediği miktar biraz daha düşük. 392 bin euro civarlarında ve şimdi bu 3 farklı rakamımız var elimizde. 392 bin, 426 bin ve 465 bin. Şimdi Zimmo ve ImmoWeb'in bakmış olduğu noktalar biraz daha farklı. İkisinin de bu değerlendirmeyi ele alış şekilleri biraz daha farklı. O yüzden ikisinin de aslında ortasına aldığımız zaman 400, 420 ve 430 bin euro civarında bir rakama gelmiş oluyoruz. Yani burada ne demek? 495 bin euro olarak başlayan ilanı normalde piyasa ederi 420 bin civarlarında. Siz de bu teklifleri verdiğiniz zaman bu evi alabileceğinizi düşünüyorum. İçine yapacağınız renovasyon ne kadar evin üzerine değer katacak, bunu da hesaplamanız önemli. Ama gerçekten hayallerinizdeki bir ev olduğunu düşünürsek 420 bin euro, 495 bin eurodan indirdiğiniz ve cebinize kalan 75 bin euroluk bir bütçeniz var demek. Bu da bu 75 bin euroyu istediğiniz gibi renovasyonlarda mutfağı yenilemek olsun, eve yeniden bir renk katmak olsun diyelim. Bu tarz şeylerde harcayabilirsiniz. Şimdi biraz daha inceleyelim. Yani bu 392 bin neye göre verilmiş? Biraz daha bakalım. Bu etraftaki Daha önce satılan evleri doğrudan gösteriyor. İlanlar ve tabii bunlara tıklayamıyorsunuz gizlilikten dolayı. Ama burada bir sıcaklık haritasından bahsedilmiş. Yani ne kadar kırmızıysa gördüğünüz gibi bunlar evin metrekare fiyatlarında aslında farklı bir şekilde gösterilmiş hali. İşte evinizin arsa değeri bu civarlarda metrekare başına. Ardından 81 metrekare toplam alt katın 81 metrekarelik arazisi var. Ve bu 81 metrekarenin üzerine yaklaşık 2,5 kat çıkıldığı için ve brütten de nete geçiş olduğu için yaklaşık 173 metrekare ortaya çıkıyor. Yaşam alanı 173 metrekare. Burada çok güzel bir şekilde belirtilmiş. Bu raporu kendinize e-mail olarak gönderebilirsiniz veya paylaşabilirsiniz. Bu linki paylaştığınız kişiler de doğrudan bu raporu görebilirler. Şimdi ImmoWeb ve Zimmo'nun bu değerleme araçları bu şekilde. Bir de gelin Realo'ya bakalım. Realo'da güzel olan taraf şu. Realo'nun aslında güzel olan tarafı şu. Emlakçılara hali hazırda birçok profesyonel. Şimdi Realo'nun farklı olan tarafı şu. ImmoWeb ve Zimmo doğrudan emlakçıların kullandığı ve ilanlarını koyduğu bir yer. Fakat Realo çok daha gelişmiş bir altyapıya sahip ve sadece Belçika'da değil birçok ülkede birçok profesyonel emlakçıya altyapısal destek veriyor. Yani şunu demek istiyorum. Realo aslında ImmoWeb veya Zimmo gibi olmaktan ziyade bunların kullandığı bir altyapı. Realo'nun farklılığı aslında ImmoWeb ve Zimmo'dan farklı olarak değil. Realo'nun şöyle bir özelliği var. ImmoWeb ve Zimmo'dan farklı olarak aslında biraz daha veri analizi üzerine uzmanlaşmış bir şirket. Ve birçok emlakçıya doğrudan kendi özel yazılımlarını satıyorlar. Yani bu sitede tabii ki halihazırda birçok ilan var. Bu siteye özel ilanlar da var. Bunları değerlendirebilirsiniz. Fakat Realo'nun güzel tarafı fiyat tahmini konusunda diğerlerinden çok çok daha ileride olmuş olması. O yüzden sizin de bir emlakçı gibi bunu satın alıp o şekilde bakabilmeniz lazım. Fakat çok eski bir altyapıya sahip olduğu için buradaki ilanlara bakmak da önemli. Hızlıca isterseniz, tabii web sitesinin kullanımı o kadar da maalesef ImmoWeb gibi değil hiçbirisi. Onu da söyleyebilirim. Gördüğünüz gibi burada zaten Automatic Professionals diye bir sekme koymuşlar. İşte Real Estate Agent bulma vesaire. Yani Realo biraz daha ImmoWeb'den ve Zimmo'dan kendini farklılaştırmış bir arayüzü ve bir kullanıcı kitlesi var. Buradan bakabilirsiniz ve herhangi bir eve girmiş olalım.
Evet, biraz daha basitleştirilmiş bir arayüzü var. Son olarak da Bidit'ten bahsedeceğiz. Şimdi Bidit'te kısaca bir giriş yapmak istiyorum. Çünkü Bidit diğerlerinden çok çok daha farklı. Bidit doğrudan noterle birlikte çalışan bir altyapısı var ve halka arz edilmiş satışları, yani halka açık satışları doğrudan buradan bulabiliyorsunuz ve doğrudan teklif verebiliyorsunuz. Fakat bu teklifler tamamen sizi bağlayıcı teklifler. Yani öyle gelişigüzel bir teklif verdiğiniz zaman bununla tamamen yükümlülüğünüz var. Çünkü Bidit'teki sistem şu şekilde ilerliyor. Bir ev öncelikle bütün dokümantasyonun hazırlanması sürüyor. Yaklaşık 1-1,5 yıl. Ve noter bunu satışa hazır hale geldiği zaman bu sitede duyuruyor. Diyor ki bu yıl tarihler arasında bu ev satışa sunulacak. Ziyaret tarihleri bunlar ve fiyat teklifi verebileceğiniz tarihler bunlar. Her şey belli. İhaleyi kazandıktan sonra da ne zaman gidip imza atacağınız bile belli. O yüzden size tavsiyem çok dikkatli olun Bidit'te. Asla gelişigüzel bir teklif vesaire vermeyin. Örnek olarak mesela buraya geldik. Burada kapanmaya en yakın olan ilanlar gözüküyor. İşte burada adresi vesaire var. Aşağı doğru indiğinizde burada eve ait tüm detayları görebilirsiniz. Normalde standart bir satışta bunu ulaşabilmeniz için işte emlakçının peşinde koşmanız lazım, ev sahibinin peşinde koşmanız lazım ve bu kadar koşsanız bile bu kadar detaylı size veremeyebilirler. Fakat Bidit'te halihazırda bunlar direkt burada var. Hepsine ulaşabilirsiniz, hepsini inceleyebilirsiniz. Özellikle bir mimarla veya profesyonel bir emlakçıyla bunların üzerinden geçmenizde kesinlikle bir fayda var. Ve burada tüm bilgiler var. Özellikle şu satış sözleşmesinde bütün risklerin size ait olduğunu ve bu ihaleyi kazanmanız durumunda 6 hafta içerisinde ödemeyi yapmak zorunda olduğunuzu da belirtiyorlar. O yüzden bu 6 hafta içerisinde ödemeyi yapamazsanız %10'luk bir ceza ödemek zorundasınız. Yani burada mesela şu an 132 binlik bir bid var. Biz dedik ki evet hadi 150 bin verelim. Verdik ve oldu da ödeyemedik diyelim. Bu 6 haftanın sonunda 15 bin euroluk bir ceza ödemek zorundayım. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle bankanızla görüşmeden, mimarla veya herhangi bir profesyonel yardım aldığınız kişilerle görüşmeden asla ve asla bu sitede teklif vermeyin. Güzel olan tarafı şu, aşağı yukarı hemen hemen tüm ilanlarda böyle içini gezebileceğiniz sanal turlar var. Şunu da belirtmekte fayda var. Bidit'e düşen evlerin %90'ı, çok arada nadirler olabilir, bu şekilde biraz harabe statüsünde. Yani ya terk edilmiş olur, ya birisinin borcundan dolayı kalmış olur, ya birisinin evinde işte vefat etmiştir vesaire, ondan olur.
Burada direkt kendisi satış yapan ev sahipleri vesaire var. O şekilde de olabilir bu arada. Ama genelde tercih edilmesinin sebebi noterle bütün işlemleri bitirip hızlı bir şekilde satışa dönmesi. Çünkü burada artık işte ziyaret edildi, edilmedi, teklif oldu, olmadı gibi bir durum yok. Eğer verdiğiniz teklif satıcı tarafından kabul edilirse direkt 6 hafta içerisinde ev sizin oluyor. Hatta doğrudan ödeme yaparsanız ev 2 hafta içerisinde de sizin olabilir. O yüzden güzel bir sistemi var gerçekten. Fakat dediğim gibi dikkatli olmakta fayda var. Şimdi ben burada bir haritayı göstermek istiyorum. Buradan haritası da güzel. Şimdi bu maviyle gördüğünüz yerler doğrudan bir ihale usulüyle değil, yine noterden tüm işlemleri vesaire tamamlanmış bir satıcısı olan, gördüğünüz gibi satıcıyla anlaşabileceğiniz bir türden bir şey. Burada vermiş olduğunuz tekliflerden yine sorumlusunuz. Yine %10'luk ceza ödeyebilirsiniz. Fakat bir süre aralığı yok. Yani bir yılda durabilir bu ilan. Veya 2 hafta sonra da satılabilir. Mesela buna girmiş olalım. Gördüğünüz gibi 30 Eylül'de başlıyor. 8 Ekim'de saat 12'de bitmiş oluyor. Şunu da kısaca söyleyelim. Eğer son 5 dakika içerisinde teklif verdiyseniz teklif süresi 5 dakika daha uzatılıyor. Yani genel mantık şu. Son 5 dakika içerisinde kimsenin teklif vermemiş olması gerekiyor. Yani son 5 saniye kala evet bastım aldım gibi bir şey söz konusu değil. Burada da gördüğünüz gibi ne zaman yapıldığı, hangi oda olduğu, kadastral gelir vergisi vesaire her şey yazıyor. Gördüğünüz gibi EPC'si F ve 1002, yani bu çok ciddi, çok yüksek. Bunu da yükseltmeniz gerekecek. Bu Flaman bölgesinde anladım. Bunu da girdiğiniz zaman evet Flaman bölgesinde. Evet, eve aldığınız zaman ciddi anlamda bir masraf da sizleri bekliyor. Bidit'le alakalı başka bahsedebileceğimiz, burada da yine filtrelerimiz vesaire var ve burada satış türü var gördüğünüz gibi. Ve burada da fiyat aralığı yapabiliyorsunuz. Son olarak Bidit'le ilgili şunu söyleyebilirim. Bidit'te gerçekten çok güzel fırsatlar var. Fakat ne yaptığınızı biliyorsanız Bidit'e girin. Diğer türlü kesinlikle ve kesinlikle Bidit'ten uzak durun. Çünkü doğrudan sizi etkileyen bir yükümlülüğün altına gireceksiniz. ImmoWeb'de herhangi bir eve e-mail göndermek gibi bir şey değil bu. O yüzden Bidit'e lütfen dikkat edin. <clears throat> Birinci bölümümüzün sonuna geldik. Gördüğünüz gibi 4 farklı siteyi inceledik. 495.000 euroluk bir ev bulduk ve normal değerinin, piyasa değerinin 420-430 bandında olduğunu gördük. Yani aşağı yukarı bir 60 ila 70 bin euro arası aslında bir kar elde etmiş olduk. Unutmayın, siz de doğru eve doğru fiyatı vererek on binlerce euro tasarruf edebilirsiniz. İkinci videoda görüşmek üzere. İyi seyirler.